Arkadaşlar günaydın. Şu an Almanya'dan Hollanda'ya gitmekte olan bir trendeyim. Altı buçuk saatlik bir yol. Bu arada bir ders yapayım dedim, kayıt yapayım. Ee, inşallah video kaydımızda sıkıntı olmaz. Belki e, videoyu sonra silerim. Zaten gördüğünüz gibi burada oturuyorum. Ee, belki gösterebilirdim ama e, videoyu kapatabiliriz. E, şu anda bulunduğum e, kompartmanda serbest. Başka kimse gelmezse e, bir ders yapalım e, istiyorum. Dava ve ceza ilişkisini düşüren sebeplerde kalmıştık arkadaşlar. En son e, bu sondan önceki e, dersimiz, bir ders daha yapıp e, bitireceğiz e, ceza hukuku derslerini. Öncelikle e, soranlar oluyor. Slaytları paylaşır mısınız bizimle diye. E, slaytları paylaşmıyorum arkadaşlar. E, ceza özel anlatacak mısınız diye soranlar oluyor. Ceza özel anlatmayı da e, düşünmüyorum. Ceza usul anlatmayı planlıyorum. Planlıyorum. Yani henüz tam kesin karar vermiş değilim ama e, büyük bir ihtimalle ceza usul anlatırım diye düşünüyorum. Onun dışında Instagram'dan mesaj atıyorsunuz. Ben Instagram'ı çok kullanan bir insan değilim. Aslında bu son dönemde, pandemi döneminde ders yapmak için veya etkinlik yapmak için açmıştım. O nedenle devamlı bakmıyorum. Bir de orada cevaplamak bana zor geliyor. O nedenle sizden ricam Instagram'dan mesaj atmamanız. Yine maili falan soranlar oluyor. Aslında ben bunları daha önce paylaşmıştım. Ceza Gmail adresinden bana yazabilirsiniz. İnternet, Instagram ve Twitter hesaplarımı da burada görüyorsunuz. Şimdi gelelim dava ve ceza ilişkisini düşüren sebepler. Ne demek dava ve ceza ilişkisini düşüren sebepler? Bir dava ilişkisi var. Fakat bazı nedenlerden dolayı davaya devam edemiyorsunuz. Sonlandırmak durumunda kalıyorsunuz. Veya bir ceza vermişsiniz ama bunun infazına ya geçemiyorsunuz ya tamamlayamıyorsunuz. Bu da ceza ilişkisini düşüren sebepler. Neler olabilir bunlar? Almanca duyuyor musunuz bilmiyorum. Geçici olarak durduk diyor. Bu sıralar Alman trenleri çok dakik değil. Gerçekten dakikliğiyle meşhur olan Almanya'da bu dakiklik olayı gerçekten büyük bir sıkıntı olmuş. Şu an e, gereksiz bir yere durduk diye e, duyuru yaptı. Neyse biz devam edelim. Sanığın veya hükümlünün ölümü, sanık ölürse dava ilişkisi, hükümlü ölürse ceza ilişkisi düşer. Genel veya özel af, dava veya ceza zamanaşımı yani zaman aşımı, şikayetten vazgeçme ve önödeme, bunlar dava ve ceza ilişkisini düşüren sebepler. Sanığın ölümüyle ilgili olarak zaten kanunumuz açıkça söylemiş bunu. Ölürse devam edemeyiz değil mi? Dava peki ne karar verir? Bu önemli. Hani yarın öbür gün hakim olursanız neye karar vereceksiniz? Kamu davasının düşürülmesine, düşme kararının verilmesi gerekiyor. Ama eğer müsadereye tabi bir eşya varsa bunlarla ilgili devam edin diyor. Yani bunu ölse bile müsaadere mümkünse hala bu yargılamanın yapılması mümkün.
Bu tip hallerde arkadaşlar, e, ben ilk seneler önce bunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Ölen Ahmet ölmüştür. Allah Allah, ne demek ölen Ahmet <laughs> ölmüştür? E, böyle bir şey olabilir mi? Evet, e, gerçekten de sanık ölmüşse sanık bilmem ne, öl-, ölen sanık bilmem ne ölmüştür. E, veya sanık bilmem ne ölmüştür, e, deniyor. E, dolayısıyla öldüğüne ilişkin nüfustan kayıt getiriliyor. O kayıt üzerine de mahkeme neyi karar veriyor? E, düşme kararı veriyor. Hükümlü ölürse o zaman da yine infaz artık mümkün olmuyor. Ama müsaade ve yargılama giderlerine ilişkin bir e, karar varsa o zaman bunlar infaz oluyor. Hükümden, ölümden önce kesinleşmişse infaz oluyor. Af meselesi Türkiye'deki en büyük sorunlardan birisi arkadaşlar. Devamlı işte cezaevlerinde her yerde af konuşulur. Aflar cenneti bir memleketi. Son dönemlerde ismi resmen af olmasa bile yine aflar çıkarılıyor maalesef. Ülkemizde hala aflar çıkarılıyor. İkiye ayırıyoruz. Genel af ve özel af olmak üzere. Genel af deyince sanki herkese çıkmış gibi. Hayır, alakası yok. Bu e, kavramlar doğru kavramlar değil aslında. Yanıltıcı kavramlar. Genel af herkese çıkan af demek değil. Genel af kamu davasını, cezaları, mahkumiyetin bütün sonuçlarını ortadan kaldıran af. Yani hiç sanki mahkum olmadınız. Artık bu Türkiye'de olmuyor. Yani ben bildim bileli böyle bir afla karşı karşıya kalmadım. Eskiden çok oluyordu. Ama bugün için artık ya affettik, sen de artık hiç mahkum olmamış gibisin diye bir af çıkmıyor arkadaşlar. Buna karşı özel af dediğimiz e, af ise sadece kişinin cezasının tümünü veya bir kısmını ortadan kaldıran af. Yani mahkumiyet duruyor. Sen bir dönem mahkum olmuşsun, tamam aftan yararlanıp çıkmışsın veya hiç girmemişsin ama mahkumiyetin orada duruyor dediğimiz af türü arkadaşlar özel aftır. Burada ya Büyük Millet Meclisi ya da Cumhurbaşkanı çıkarabilir bu tür bir affı. Zaman aşımı e, konusu diğer yine ceza ve dava zaman e, ilişkisini düşüren bir neden arkadaşlar. E, belirli bir sürenin sonunda artık devlet takip etmek istemiyor. Yani bazen bunu soruyor insanlar neden e, böyle diye. Ama birçok nedeni var. Ben burada şimdi uzun uzadıya kısa ders yapıyoruz, anlatmayacağım ama işte delillere ulaşılması zor, insanlar unutuyorlar, pek kimsenin ilgisi kalmıyor, cezalandırmada yarar görülmüyor. O nedenle bu kadar uzun süre sonra hala bu işlerin peşine düşmeyelim deniyor zaman aşımı meselesinde arkadaşlar. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim, insanların bazen özellikle mağdurların çok tepkisi oluyor. Çünkü Türkiye'de yargılamalar uzun sürüyor. Yargılamalar uzun sürünce de özellikle dava zaman aşımı açısından birçok insan zaman aşımından kurtarıyor. Yeni kanunumuz zaman aşımı sürelerini uzattı. O nedenle biraz daha zor artık zaman aşımına uğraması. Ama sonuçta Türkiye'de bunda karşı karşıya kalabiliyoruz arkadaşlar. İki türlü zaman aşımı var. Dava ve ceza zaman aşımı dediğimiz. E, dava zaman aşımı dediğimiz suçu işlediğiniz tarihten itibaren belirli bir süre içinde sizinle ilgili yargılamanın Yapılması, başlaması, yapılması, tamamlanması, bitirilmesi gerekiyor. Sadece başlamış olmak yeterli değil, bitirmiş olmak gerekiyor. Eğer bunu yapamazsanız o zaman artık devam edemiyorsunuz. Ceza zamanaşımında ise mahkum olmuşsunuz, cezanız verilmiş ama infaza başlanmamış veya başlandıktan sonra yarıda kalmış. Belirli bir süre içinde bu infazın bitmesi gerekiyor. Yani bitmiyorsa kanun diyor ki tamam sen bu kadar sürede bunu tamamlamadıysan bundan sonra da gerek yok diyor. Yani dava zamanaşımı suç işledikten sonra belirli bir süre içinde yargılamanız bitmezse artık yargılanamıyorsunuz. Ceza zamanaşımında belirli bir süre içinde infazınız bitmezse işte şuradaki gibi kırk yıl kaçarsanız o zaman bir daha da artık infaza geçilemiyor. Dava zamanaşımı arkadaşlar normalde bütün suçlarla ilgili var ama kanun diyor ki belirli suçlarda ve bunlar yurt dışında işlenmişse o zaman zaman aşımı uygulanmıyor. Onun dışında süreler nelerdir arkadaşlar? Bakın baktığınızda en düşük ceza sekiz yıl, en düşük e, zaman aşımı süresi sekiz yıldan başlıyor, en yüksek de otuz yıl. Ne demek bu? sekiz yıl suçu işlediniz siz. iki bin yılında işlediniz. iki bin sekize geldiğimizde dava hala açılmamış ise iki bin dokuzda siz kalkıp hakimin önüne deyip de savcının önüne deyip de ben suç işlemiştim deseniz bile sizinle ilgili hiçbir işlem yapılamıyor. Ya da iki binde suçu işlediniz, yargılanmaya başladınız ama bir sürü iş güç uzadı. iki bin sekizde hala bu iş bitmemişse artık yargılanamıyorsunuz. Dava düşürülüyor. Tabii bunlar arkadaşlar sürelerin uzaması mümkün. Onları şimdi söyleyeceğim. Fakat gördüğünüz gibi en fazla ağır suçlarda otuz yıllık bir süre var. otuz yıl içinde bu iş bitmezse bir daha da bitme imkanı söz konusu olmuyor arkadaşlar. Yaşı küçük olanlar açısından süreler biraz daha kısa, kısa sürede zaman aşımına uğruyor. Peki cezada hangi cezayı göz önünde bulunduracağız? E, mesela beş yıldan on yıla diyor. Burada yukarı haddini, seçimlik cezalarda ise hapis cezasını, yani adli para cezası veya hapis cezası demişse hapis cezasını dikkate alıyoruz arkadaşlar. Peki nitelikli haller varsa, cezayı artıran nitelikli haller varsa o zaman ne yapacağız? Sorunu karşımıza çıkıyor. O zaman da bu nitelikli halleri de göz önünde bulunduruyoruz. Yani ceza daha nitelikli hal dolayısıyla yüksek yükselecekse, artacaksa o zaman artmış cezanın miktarı üzerinden zaman aşımını hesaplıyoruz arkadaşlar. Peki burada <clears throat> e, burada e, ne zaman başlayacak bu süre? Normalde ne dedim ben size? Suçu işlediğiniz tarihten itibaren. Ama bazı hallerde tereddüt olabilir. Teşebbüs halinde kalan suçlarda ne zaman olacak? En son hareketi yaptığınız. Kesintisiz suçlarda değil mi? Onlar uzun bir süre işleniyor. En son kesintinin gerçekleştiği anda. Zincirleme suçlarda son suç işlediğiniz anda. Çocuklarla ilgili işlenen suçlarda eğer bunlar üst soy veya bunlar üzerinde nüfus e, hükümlü olan kişiler tarafından işlenirse on sekiz yaşa bitirdiler. Neden? Çocuk mesela on üç yaşında, on dört yaşında suçu işlenmiş, kendisine karşı bir suç işlenmiş ama çocuğun bunu gidip ihbar etmesi, bildirmesi imkanı yok. O nedenle reşit olduktan sonra bunun farkına varabilir, yapabilir. O nedenle o arada da zaman aşımı olmuş.
Dolayısıyla bu nedenle burada zaman aşımı süresi arkadaşlar ancak on sekizden itibaren başlayacak deniyor. Zaman aşımı engelleri var arkadaşlar. Yani biraz daha söylemiş olduğum süreler mutlak süreler değil. Bazı nedenlerle bu süreler uzayabilir. Yani iki tane neden var. Birisi durma, biri kesilme. Durmada o ana kadar başlamış olan süre bir nedenle duruyor. Kaldığı yerden devam ediyor. O arada işlemiyor ama. Dolayısıyla sekiz yıl dedik ya en az. sekiz yıl olmuyor. Bir yıl durursa o zaman ne oluyor? Otomatikman dokuza çıkmış oluyor. Kesilmede ise arkadaşlar sıfırlanıyor. Bu nedenlerden birisi gerçekleşirse sıfırlanıyor. Sıfırdan yeniden başlıyor. Ama bunun da tabii ki bir yukarı haddi var. Bunu biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Durma nedenleri neler olabilir dava zaman aşımında? Mesela milletvekilleriyle ilgili olarak üyelik süresince zaman aşımı işlemez deniyor. Yine izin veya karar alınması gerekiyorsa mesela devlet memurları ile ilgili değil mi? dört bin dört yüz seksen üç sayılı bir kanun var. Görevi sırasında görevle ilgili işlenen suçlar varsa bunlarla ilgili izin almak zorundayız. E, izin üç yıl sürüyor. E, ne olacak? Bu arada zaman aşımı işlemeyecek mi? Hayır, o üç yıl boyunca duracak zaman aşımı. Kesilme ise dediğim gibi sıfırdan yeniden başlanmasını gerektiren bir durum. Kesilme. Burada neler olabilir? Mesela savcı ifade almış. üç yıl geçmiş suç işledikten sonra üç yıl sonra ifade alınmış. Tutuklama kararı verilmiş, iddianame düzenlenmiş, mahkumiyet kararı verilmişse o zaman süre sıfırdan başlıyor. Yani siz diyelim ki biraz önce ne dedim? Suçu işlediniz. beş yıl sonra hakkınıza iddianame düzenlendi. Hop süre sıfırlandı. Veya bir müddet sonra mahkumiyet verildi, süre yeniden sıfırlandı arkadaşlar. Ama burada e, kanun azami bir had getiriyor. Diyor ki dördüncü fıkrada bakın. Bu süre kanunda verilen sürenin en fazla yarısına kadar uzar. Yani sekiz yıllık zaman aşımı süresi arkadaşlar en fazla ne olabilir? on iki olabilir. Genelde de hani sekiz yıl boyunca gizli durursa, hiç kimse duymazsa tamam sekiz yılda zaman aşımına uğrar. Ama genelde e, yargılama başlar, iddianame düzenlenir, mahkumiyet verilir. Dolayısıyla bu sekiz yıllık süreyi genelde on iki yıl olarak hesaplamak gerekir. Müebbet hapiste ağırlaştırılmış müebbette ceza, süre ne kadardı? otuz yıldı. Onu da kesileceğine göre muhtemelen en fazla kırk beş yıla kadar da uzaması söz konusu olabilir arkadaşlar. Peki ceza zaman aşımı yine bütün suçlarda geçerli ama belirli suçlar açısından burada gördüğünüz gibi zaman aşımı uygulanmıyor. Peki nedir süre? Burada daha uzun süre. <clears throat> Dava zaman aşımı otuz yıldayken buradayken bakın ne kadar olmuş? kırk yıl olmuş. Diğerlerinde ise on yıl. Yani sizin hakkınızda ceza verildi, mahkumiyet hükmü kuruldu ve Ama bir türlü sizi bulamadılar. Yurt dışına kaçtınız, gittiniz, geldiniz neyse. Demek ki beş yıla kadar hapis cezalarında on yıl sonra gelip de savcıya deseniz ki ben geldim, savcı diyecek ki on yıl geçmiş, artık senin cezanı infaz edemiyoruz arkadaşlar. Çocuklarda ise gördüğünüz gibi bunu infaz süresinin, e, zaman aşımı süresinin daha kısa olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cezaya bağlı e, ve hükümde belirtilen veya hükümde belirtilen hak yoksunlukları ise ceza zaman aşımı süresi doluncaya kadar devam ediyor. Onlar yani mesela kamu görevinden yasaklanma, kamu hizmetlerinden yasaklanma, bunlar ceza zaman aşımı doluncaya kadar devam ediyor. Peki müsaadere hükmedilmişse bunun bir zaman aşımı var mı? Evet, müsaadere de yirmi yıl içinde müsaade etmiyorsanız, edememişseniz o zaman yirmi yıl sonra artık onu müsaade edemiyorsunuz arkadaşlar. Peki ne zaman başlıyor? Hükmün kesinleşmesiyle başlıyor. Çünkü cezayı verdiniz, hükmü kesinleştirdiniz. Dolayısıyla artık arkadaşlar şey başlıyor, zaman aşımı süresi başlıyor. Ya da kesintiye uğramışsa, kaçtınız cezaevinden. O anda yine ne oluyor? O andan itibaren zaman aşımı süresi başlıyor. Çünkü infaza başladığımız için zaman aşımı başlatmadık ama kaçarsanız veya yarıda kalırsa o zaman bu süreden itibaren artık zaman aşımı süresi başlıyor. Peki burada da kesilme mümkün mü? Evet arkadaşlar, burada da kesilme mümkün. Durma yok ama kesilme var burada. Diyor ki hükmün infazı için kişiye tebligat yapılmışsa veya bunun için yakalanmışsa o zaman bu durumda zaman aşımı süresi kesilir ve yine nereden başlayacak? Sıfırdan başlayacak. Eğer üst sınırı iki yıldan fazla hapis cezası gerektiren kasten işle, bir suç işlerse yine arkadaşlar aynı şekilde ceza zaman aşımı süresi e, kesiliyor. Durmayla ilgili olarak arkadaşlar burada e, ceza, bizim ceza kanunumuzda böyle bir süre yok. Ceza zaman aşımı durmasına ilişkin bir şey yok ama Ceza Muhakemesi Kanunu, Yürürlük Kanunu'nda ertelenme, durdurulma gibi hallerde arkadaşlar yine birden fazla mahkumiyet olan kişinin birine ilişkin cezayı infaz kuruluna çektiği sürede diğerleri, diğer süreler işlemeyecek arkadaşlar. Bizim ceza kanunu düzenlenmemiş ama burada var. Yine e, milletvekili üyesi süresince de yine zaman aşımı işlemiyor arkadaşlar bu tip hallerde. Yani tekrar söyleyeyim, ceza zaman aşımı kesilmesi yetmiş birinci madde düzenlenmiş, durmaya ilişkin kanunumuzda hüküm yok. Ama e, yürürlük kanununda ve anayasada bu konuya ilişkin hükümler var. Kabahatlere ilişkin zaman aşımı da var. E, soruşturma zaman aşımı var. Ne demek? Zamanında kabahatlerle ilgili bir işlem yapmamışsanız o zaman bununla ilgili olarak artık idari para cezası veremiyorsunuz arkadaşlar. E, kabahatin ağırlığına göre üç yıl ile beş yıl içinde o kabahatle ilgili soruşturma başlatmazsanız artık bir daha da bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Eğer kabahat aynı zamanda suç ise o zaman kabahate ilişkin zaman aşımı süresi değil, suça ilişkin dava zaman aşımı süresi uygulanacak. Yerine getirme zaman aşımı yani ceza zaman aşımı aslında infaz zaman aşımı dediğimiz şey de burada. Bu söz konusu oluyor. Burada arkadaşlar bütün idari yaptırımlar açısından var. üç yılla yedi yıl arasında mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin olaraksa on yıllık bir zaman aşımı süresi öngörülmüş. Burada arkadaşlar eğer kanun hükmü gereği idari yaptırımı infazına başlanamıyorsa o zaman zaman aşımı süresi işlemiyor. Bir diğer e, dava veya ceza ilişkisini düşüren sebep arkadaşlar şikayetten vazgeçme. Kişi e, şikayetten vazgeçiyor, şikayete tabi bir suçu vazgeçiyorsa dava açılmış olsa bile ne olur? Dava düşer. Ama bazı hallerde kanun bunun aksini getirmiş olabilir. Bunun e, önemi yok. Hükmün kesinleşmesinden sonra vazgeçilirse ise artık burada yapacak bir şey yok. Yani hüküm kesinleşinceye kadar bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de ön ödeme var. Ön ödeme de basit suçlarda aslında e, yargı makamlarının işini kolaylaştıran bir husus. Ben mesela kendi açımdan örnek vereyim. Hukuk fakültesi ikinci sınıftaydım. Arabamla bir trafik kazası yaptım. Bir çocuğa çarptım. Çok önemli bir şey olmadı çocukta. E, sonra e, polise gittik. Polis e, bana bir e, yazı verdi. Yarın sabah savcılıkta ol dedi. Sabah dokuzda. Sabah dokuzda savcılığa gittim. Savcıyı bile görmedim. Bana bir kağıt verdi. Diyor ki şu kadar süre içinde bu cezayı öderseniz hakkınızda dava açılmayacak. Ödemezseniz dava açılacak diye. İşte ön ödeme bu. Baştan, önden ödüyorum. Yani sonuçta da belki bir ceza söz konusu olacak, para cezası, ama ben önden ödeyerek bu işi kapatıyoruz demek arkadaşlar. Ne demek? E hangi hallerde olabilir? Uzlaşma kapsamı suçlarda olmuyor ama onun dışında yalnız adli para cezası, hapis veya adli para cezası isterse olmuyor. Yalnız adli para cezası gerektiren suçlarda veya kanundaki cezanın yukarı sınırı altı ay aşmıyorsa arkadaşlar, o zaman bu adli para cezasını veya hapis cezasını her gün için otuz lirayı ne yapıyorsunuz? on gün içinde öderseniz bu olay kapanıyor. Herkes için iyi. Eğer gerçekten suç işlediğinizi düşünüyorsanız gerçekten de bu iyi bir yöntem. Dava açılmıyor. Taksite bağlanabiliyor arkadaşlar. Eğer beş yıl içinde tekrar bir suç işlerseniz ön ödemeye tabi bir suç taksili olmamak kaydıyla yine bu sefer artık ceza artırılıyor. Önemdeki ceza artırılıyor arkadaşlar. Ee, hakim de bunu uygulayabilir. Savcı atlayıp da bunu dava açmışsa veya direkt hakimin önüne gelmişse bu tip hallerde de yine hakim de ön ödeme uygulaması yapabiliyor arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar ön ödemenin uygulanması kişinin kişisel hakkını istemesine, malın geri alınmasına, müsaade ilişkin hükümleri etkilemiyor. Yani mesela zarar görmüşseniz tazminat davası açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum suçlar dışında ayrıca şu suçlarda da kanun diyor ki yine bunu uygulayabilirsin. Normalde altı aya kadar ya sadece para cezası ya da altı aya kadar hapis cezası yukarı haddi. Bu suçlarda uygulanıyor ama bunlar da yine aynı şekilde uygulanma imkanı veriliyor arkadaşlar. Bunlar da önödeme ilişkin hükümlerde ilgili bir sisteme kaydediliyor arkadaşlar. Evet, tren hareket halindeydi ve ben internet açısından biraz endişe ettim ama trende bir gecikme var. Şu anda Braunschweig diye bir şehirdeyiz ve duruyor kaç dakikadır. Normalde bir dakikada durup bir dakikada hareket eden bir tren ama e, neyse bize faydası oldu. Durduğumuz için internet bağlantımız stabil oldu ve dersi yapabildik. Önümüzdeki ders arkadaşlar bitiriyoruz. Ceza genel hükümleri. Bu arada benim kitabın yirmi yedinci baskısı, baskısı çıktı. İlgilenen arkadaşlara e, tavsiye ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste e, buluşmak üzere. E,